Talepleri gelmeye başlandı. Tam da bu süreçte bu saldırı gerçekleşiyor. Kürt Özgürlük Hareketi'ne, medya savunma alanlarına buna ilişkin e,
Şimdi eskide e, e, Başkan Apo şunu e, genel olarak analiz yapardı yani.
evet.
Yaptığı bütün analizler tarihti, günceldi ve gelecekle ilgiliydi.
Evet.
E, genelde şunu derlerdi ya işte P K K'nın işte yine e, yapmış olduğu e, analizler, değerlendirmeler gerçekçi değil, ayakları havada diye değerlendirirlerdi. İşte o e, küçük burjuva kesimleri, orta sınıf ya da işte milliyetçi falan diye geçinen ya da işte bağımsız Kürdistan diye geçirdi ama e, evinde bile bağımsız olmayan birçok kişilikler ya da partiler böyle derlerdi.
Evet.
E, o açıdan Kürdistan'da, Türkiye'de ve e, Kürt Özgürlük Hareketi ile bağlantılı olan her şey aslında birbirlerinden bağımsız değildir.
Evet.
Kesinlikle birbirinden bağımsız değildir. Bak mesela Olof Palme öldürüldüğü zaman, bu cinayet işlendiği zaman Başkan Apo'nun açıklamaları var, analizleri vardır.
Evet.
Bizi listeye almak isteyen güçlerin e, yapmış olduğu bir komplodur demişti.
Oyunu.
O zaman demişti.
Evet.
Ve bu gerçek bir gün mutlaka açığa çıkacaktır demişti. Ve bugün açığa çıkmıştır. Yani sadece Kürtlere bir özgür, e, özür dilenme borcu değildir.
Evet.
Aynı zamanda da o davanın, yani normalde Kürtlerin şöyle talep, talep olması gerekir. Dava bitmemelidir. Dava kapatılmamalıdır. Dosya yeniden açılmalıdır.
Gerçekler açığa çıkıyor.
Tabii gerçekler açığa açılmalı. Kim bunu yaptı? Bu komployu kim düzenledi? NATO niye bu eylemi yaptı? Gladio niçin emniyetli bir cinayet işledi? Hatta hatta şunu düşünüyorum yani. Planlayan Gladio'ydu, tetiği çeken bir de Türktür. Yani Türktür yani. Şu an işte bir kişinden bahsediyor. İşte öldü falan. Öyle ilişkisi yok.
Sabıkalı, evet.
Hiçbir ilişkisi yok. O kişinin olmadığını yüzde yüz ben biliyorum. Kişiyle ne ilişkisi var onun ya? Bir tane insan. Normal bir insan. Faşist değil. Irkçı değil. Ee, barışa karşı olan bir insan değil. Ee, Olof Palme'yi tanımayan bir insan değil. Yani tanıyan bir insan değil. Peki niye gitsin vursun? O vurulmuş olsa bile tetiği çektiren başkalarıdır. Gladio'dur. Gladio niye mesela yaptı? Çünkü o zaman Türkiye ile girmiş olduğu ilişkiler temelinde P K K'nın mutlaka yasaklanması gerektiğini, terör listesine alınması gerektiğini, kriminalize edilmesi gerektiğini söyledi. İşte başlangıç olarak o falan. Yani dünyada tanınan, bilinen, sevilen bir insanın Kürt dostu olan bir insanın üstelik.
Kürt dostuydu, evet.
Üstelik Kürt dostu olan bir insan, yani bir taşla iki kuşu vurdular. Bir çok iyi bir insanı diyelim ki öldürdüler. Barışçı bir insanı öldürdüler. Kürt dostu olan bir insanı öldürdüler. İkincisi, bu Kürt dostu olan insan E, P K K'nın e, listeye alınmasını sağlama çabası içerisine gider.
Listeye alınmasına şey.
O açıdan şunu demek istiyorum. Yani Türk yalanı açığa çıktı. Çünkü Türklerin çok yoğun şey talebi vardı o zaman. İsveç'te işte P K K yaptı bunu. Hürriyet Gazetesi bir manşet atmış. Ben o zaman cezaevindeydim. Ee, İsveç e, Hayri, As Hayri diye birisi bizi arıyor diye. Yani sözde o öldürmüş. Halbuki o dönemde başlık e, manşette ismi geçen kişi o zaman cezaevindedir.
Evet.
Cezaevindedir yani. Çok basit bir olay aslında. Yani bir saniye içinde çıkarılması gereken bir yalan manşet olmasına rağmen bugün hala o manşeti kullanıyorlar. Demek ki yani şunu demek istiyorum. Uluslararası düzeyde Kürtlerle ilgili olan bütün olay ve olgular birbirine bağlıdır. Orada diyelim ki belli bir yaklaşım ortaya çıktı. P K K'nın böyle bir cinayetle herhangi bir ilişkisi olmadığını somut bilgi ve belgelerle açığa çıktı. Dolayısıyla kamuoyu biraz oluşmaya başladı. Artı e, verdiği kararlar vardı bu konuda.
Mahkemelerin verdiği kararlar da var.
E, doğal olarak Türkiye ne yapacaktır? Hala işte saldırmaya, e, bombalamaya e, başlayacaktır. Bir şey daha söylüyorum ya, söylemek istiyorum aslında.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi e, iki gün önce iki gün önce Çetin Çetiner diye bir e, kişi e, Hakkari'li bir gazeteci diye geçiniyor.
Evet.
Gazeteci de ama MİT elemanıdır. Bir de e, spiker bir hanımefendi var. O da Cizreli. Cizreli. E, ikisi şey tartışıyor işte. P K K'ya karşı e, askeri alanda başarının nasıl elde edilmesi gerektiğine ilişkin tartışma yürütüyor. İkisi de Kürttür yani. Televizyonda oturmuşlar, tartışma yürütüyorlar. E, Şehit Kasım e, arkadaşla ilgili bilgiyi veren de Güney Kürdistan'da bir iki Kürttür. Bilgi akışını sağlayan. Onlar söylüyor yani.
Evet.
Suriye'de iki Kürt, güneyde bilgi akışı sağlayan bir iki Kürt ya da gruptur. Biliyoruz yani Güney Kürdistan'da Türkiye Devleti e, ajanlaştırmayı çok derin bir biçimde geliştirmiştir.
Evet.
Para veriyor ya da diyelim ki zorla yaptırıyor ya da köyü yakıyor ya da diyelim ki kaldığı e, çobansa diyelim ki koyunlarını, keçilerini e, hepsini imha ederiz diyor. Kendileri de ya da sana bir iş veririz diyor.
Tehditlerle.
İşte geçenlerde bir açıklama vardı. Fabrikada çalışan birisi çıkmış hemen ardına gitmiş demiş ki ben sana maaşını veririm sen gel bana çalış demiş. Yani demek ki bu. Yani ben bunu neye, neye, niye, nereye getiriyorum? İhanete getiriyorum. Yani.
İki Kürt stüdyoda tartışıyor. Üç tane Kürt ya da bir iki tane Kürt güneyde bilgi veriyor. Ee, P K K'ya karşı, gerillaya karşı operasyonlar geliştiriliyor. Ama bu aynı zamanda güneydeki hükümetin de bu konuda bu çemberin içinde olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Yani e, sonuçta e, orası bir denetim söz konusudur. Yani diyoruz ki burası bana aittir. Şengal diyor bana aittir diyor. Şengal'da bir meclis kurulmuş. Oradaki insanlar ben özel bir yapıda ama Güney hükümetine bağlı olarak ben kendi sistemimi inşa etmek istiyorum e, diyor ve Güney hükümeti büyük bir tepki gösteriyor. E, operasyonu eğer ihtiyaç duyarsan yapıyor ve benzeri. Fakat Türkiye devleti bugün oraya e, bombaladı. E, onlarca insan yaralı. E, şehit olan var mı yok mu onu tabi bilemiyoruz yani.
Evet, tam bilgiler daha
Çünkü bu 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 o, süreçte bir taraftan bombalar yağıyor, bir taraftan işte kimlere neler olmuş, ölenler var mı, şehit düşenler var mı, yaralar ne kadar çok fazla bilinmiyor. Ama en nihayetinde Güney hükümeti de bu çemberin içindedir. Yani o zaman şu Kürdistan'da ihanet örgütlü konumuna kendisini getirmiş ve mutlaka ama mutlaka bu konuda hesabın alınması ya da hesabın verilmesi gerekiyor. Eğer ihanet noktasında sorun ciddi bir biçimde ele alıp değerlendirilmezse ve bu konuda diyelim ki hesap verilmese o zaman giderek daha da derin bir noktaya gelir. Zaten Kürdistan'ın bugün soykırım çemberin içerisinde hala olmasının nedeninin bir ayağı budur yani.
ihanet ayağı.
İhanettir yani. Diyelim ki güneydeki yaklaşım olmasaydı, Çetin Çetiner olmasaydı, o spiker olmasaydı, güneyde e, Şehit Kasım'la ilgili e, diyelim ki bilgin, e, bilgi vermemiş olsaydı e, bu katliam olur mu? Bu kadar saldırı olur mu? O değil. Öbür içerisinde tabii Irak hükümeti tam boyutlu, derinlikli içerisinde olup olmadığını tabii onun da analizi etmeye ihtiyacı var. Eğer MİT müsteşarı oraya gitmişse, orada konuşmuşsa yani bu bilgi akışı sağlanmış anlamına geliyor yani. Çünkü Hakan Fidan boşuna oraya gitmiyor yani. Ya da boşuna güneydekilerle görüşmüyor. Ya da Rusya'daki heyetin Türkiye ziyaretini boşuna iptal etmiyor. Yani karar almış büyük ihtimalle. Karar almış. Demiş ki ben bombalayacağım. Rusya'da büyük ihtimalle demiş ki ya tam da biz görüşme yaptıktan sonra bombardıman olacaksa bizim de suç ortağı olabileceğimizi analizi yapılır. En iyisi biz iptal edelim demiştir.
Evet.
Çünkü Türkiye karar almış, kararı geri almıyor.
Teknik heyetler anlaşamamışlar. Ee, yani yapılan açıklama bu.
Ya onlar hikayedir yani.
Evet, <laughs> yapılan açıklama.
<laughs> Onlar hikayedir.
Ajanslara düşen bilgiler bu şekilde.
Onlar tabii onlar işte e, basına sızdırılan e, sahte bilgilerdir yani. Yani ben biliyorum ki e, Rusya eğer gelmiş olsaydı diyelim ki dün değil mi?
Dündü.
Dün on dört Haziran'da geleceklerdi.
on dört Haziran gelmiş olsaydı, görüşmeler yapmış olsaydı geri gidecekler. Bir gün sonra Şengal bombalanacaktı, Mahmur bombalanacaktı, e, Kandil bombalanacaktı. Peki sen olsa nasıl bir yorum yapardın?
Bu işin içinde Rusya, Rusya'da var.
Doğal olarak Rusya geldi, görüşme yaptı ve dolayısıyla oraya geldi. Ha,
Yani ben şu anda ben şu anda e, bu işin içinde e, Irak hükümeti olmadan e, bu saldırı yapılamazdı. E, Güney hükümetinin bilgisi olmadan bu saldırı yapılamazdı. Ayrıca Amerika olmadan bu saldırı yapılamazdı.
hiç olmaz zaten. Hiç olmaz yani. Amerika olmasa zaten hiç olmaz.
Evet.
Zaten bilgi veriyorlar yani. Bilgi veriyorlar. Bir iş yapmadan önce diyor ki ben bunu şunu yapacağım. Ha karşı taraf karşı çıkar mı, engeller mi o ayrı bir olay. Çıkarına gelirse engeller. Çıkarına gelmezse zaten engellemez. Buyurun yapabilirsin diyorsun diye derler yani.
Evet.
Bu Rusya için de geçerlidir. Yani gelen heyeti yüzde doksan dokuz ille ona bağlama ya da yüzde yüz ona bağlama gibi bir derdimiz yok herhalde.
Evet.
Ama biz tabii bir yorum yapıyoruz yani. Sonuçta bir heyet gelmişse ya da gelecekse ve iptal etmişse tabii ve bir gün sonra eğer bombardıman olursa bu büyük ihtimalle, fakat bu Rusya'nın haberi olmadığı anlamına gelir.
Ve onun geldiği saatlerde, zamanda.
Rusya zaten haberi var, onun için gelmemiş yani. Yani haber vermişlerdir. Amerika'ya da haber veriyor, Rusya'ya da haber veriyor, Irak'a da haber veriyor. Ma, e, Güneydekiler de haber veriyor. Diyor ki biz böyle bir karar almışız, haberiniz olsun. Rusya'nın yaklaşımı belki de o temelde olmuş, onu tam bilemiyoruz ama sonuçta hepsinin haberi var.
Evet.
Uluslararası güçlerin de haberi var, şu var. Çünkü herkes şunu diyor. Yani P K K'nın zayıf düşmesi gerektiği konusunda hem fikirdirler uluslararası devletler. Niye hem herkes hem fikir? Mesela Mahmur bombalanıyor. Niye ses çıkmıyor gerçekten? Afrika'nın herhangi bir yerde bir çoban öldüğünde diyelim ki müdahale ediyor. Diyor ki işte böyle olmaz diyor. Ya da Latin Amerika'nın herhangi bir e, yerinde bir şey olduğunda diyelim ki en azından müdahale. Ya da Filistin'e dönük, eğer Filistin'den en ufak bir şey yaptığında bir şey oluyor. Niye mesela Mahmur yapmıyor? Çünkü işin içinde P K K olduğunu söylüyorlar. Yani diyor ki oradaki yurtseverler e, gerçek anlamda yurtseverdirler. Yani K D P'ye bağlı olmayan yurtseverler.
Kendi kendi özgürlükçü bir sistemi savundukları için ben şimdi Heval Fuat e, zamanımız kısıtlı olduğunu söylüyor yönetmenim.
Tabii.
E, konuşmanın başında sen e, şunu belirttin, kontra devlet oluşturdu e, dedin. E, normal klasik devlet anlayışından çıktı, kontra bir e, devlet anlayışına gitti. Çünkü dedin, e, bunun gerekçesi vardı. Çünkü çöküyor, bitmek üzere ve e, saldırmak zorunda. Daha doğrusu Kürt düşmanlığı üzerinde.
Ömrünü uzatarak, yani uzatmak zorundadır yani.
Mesela gerilla mezarlarına gerilla mezarlarına saldırı. Yani normal koşullarda bir siyasetçinin ne işine yarar? Ama milliyetçi, kontra bir devlet anlayışının çok işine yarar. Milliyetçilik duygusunu pompalar. Ya da işte Kürtçe müzik e, dinlediği için sokak ortasında insanların ölü, ölümüne sebep olur. E, toplumu ayrıştırıyor. Ben e, aslında şeyi sormak istiyorum. Şimdi e, Zaten bitmek üzere olan ekonomik kriz yaşanıyor, siyasi kriz yaşanıyor. Meclis dediğiniz gibi e, lağv edilmiş şekilde e, meclisin de herhangi bir şeyi kalmamış. Erdoğan ne derse o e, yasalardan o geçiyor. Bitmek üzere olan bir e, şeyden bahsediyoruz, e, iktidardan bahsediyoruz. A K P, M H P faşist iktidarından bahsediyoruz. O zaman buna karşı direnişin de yükseltmesi gerekiyor.
Ee,
Yani özellikle e, halkların şu bugünkü yapılan saldırıya karşı çok yüksek düzeyde e, potansiyelde bir tepki göstermesi gerekiyor. Ki bunun, bunun gibi saldırıların önü e, engellenebilsin.
şimdi e, Kürtlerin e, direnmekten başka hiçbir yapacağı hiçbir şeysi yoktur.
Evet.
Çok açık söylemek gerek. Çünkü yani bazı halklar var belki direnmeyebilirler. Direnmeden bir şey kaybetmeyebilirler. Çünkü niye? Çünkü soykırım çemberinin içinde değildirler. Almanya diyelim, Belçika diyelim, Fransa diyelim. Ya da diyelim ki dünyanın herhangi bir ulusu ya da bir halkı e, bu soykırım çemberinin içinde değildir yani. Dolayısıyla normal bir yaşamı sürdür, sürdürebilme olanaklarına sahiptir. Normal bir yaşam. Bu yaşamı kendisini karar verir. O ayrı bir soru. Yaşamı olumlu da olumsuz da olsa sonuçta bir halk olarak yok olmayacak yani. Soykırımdan geçmeyecek.
Evet.
Çok kötü bir yaşamı tercih etse bile tercih etse bile sonuçta soykırımla karşı karşıya değildir yani o. Ama Kürtler öyle değil yani. Kürtler soykırımla karşı karşıyadır. Kürtler soykırım çemberinin içerisindedir ve bu giderek derinleştiriliyor.
Evet.
Ve buna uluslararası güçler de onay verme ihtimalinin çok yüksek olduğunu biliyoruz. Zaten veriyor yani.
Evet.
İşte Amerika veriyor, işte diyelim ki Rusya veriyor. O açıdan direnişi derinleştirmek, büyütmek, özgürlük noktasına daha fazla, daha fazla ses çıkarmak gibi bir hem zorunluluğu vardır Kürt halkının hem de sorumluluğu vardır. O açıdan Türkiye Devleti'nin aslında Başkan Apo şunu diyordu. Diyordu Türkiye Devleti bir yapıyorsa sen on yapacaksın.
Evet.
Kesin böyledir. O eğer bir yapıyorsa sen on yapacaksın. Çünkü başka çaren yok. O zaman Şengal eğer saldırıya uğruyorsa, Şengal eğer Mahmur e, saldırıya uğruyorsa, eğer Kandil bugün e, bir bütün olarak eğer e, şeyse e, bombardımana tabi tutuyorsa o zaman Kürt halkı kıyamet koparması gerekiyor. Çok açık söyleme gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani öyle durarak bir iki tane yürüyüş yaparak işte bir yerden bir başka yere bazı şeyler yaparak kendisini eylemdeymiş gibi bir, çünkü bu eylem biçimleri E, soykırımın önünde bir engel olamıyor yani. Dediniz ya, onun dozajını da yükseltmeye ihtiyaç vardır.
Evet.
Yoğunlaşması ve derinleştirmesine ihtiyaç vardır. Çünkü bir yerde karşı devrimci şiddet ne kadar yüksekse ona karşı devrimci direniş de o kadar yüksek olacak ki ona dur diyebilecek. Eğer öyle değilse sen onu durdurman e, mümkün değil, seni ezip geçer. Türkiye devleti şu an o noktadadır. Kendisini öyle e, e, ayarlamış, konseptini öyle uygulamış. Ben diyor ki ezip geçeceğim. Kürt halkı da diyecek sen beni ezip geçemezsin. Çünkü kırk yıldır mücadele sürdürülüyor ve bu mücadelede çok önemli sonuçları alınmış durumdadır Kürtler açısından.
Evet. Evet.
Mezardan gelmiş <clears throat> bugünlere. Mezardan gelmiş bugünlere. O açıdan e, madem ki onlar şiddeti yükseltiyorsa, katliamı ve soykırımı giderek derinleştirme çabası içerisindeyse, o zaman Kürtler ve dostları da bu direnişi daha da fazla derinleştirmeye ihtiyaç var. Avrupa mesela Avrupa'da yaşayan Kürtler ve dostları e, gerçekten de daha fazla sorumlu davranmak gibi bir e, durumdadır.
Evet.
Daha fazla sorumlu davranmak zorundadır. Çünkü e, olanaklar daha fazladır. Yani Avrupa'da Birleşmiş Milletler'e dönük sesi yükseltme, e, Avrupa Konseyi'ne karşı ya da daha sonra Avrupa Konseyi sorumluluğuna e, davet etme, kendi sorumluluğunun gereklerini yerine getirme noktasına davet etme, Avrupa Parlamentosu'na dönük diyelim ki e, çağrıda bulunma, e, görev ve sorumluluğu içerisinde yer alması itibariyle diyorum ki daha fazla sonuç alabilir.
Diplomatik, diplomatik ilişki, evet.
Kuzeyde Avrupa Konseyi'ne fazla sonuç almayabilir. E, ama Avrupa'da yapabilir bunu. Bunu yapabilir. Dolayısıyla o zaman Avrupa'daki Kürtlerin ve dostların e, ama gece gündüz, yani ben biraz yoruldum, işte ben biraz bugün sokakta çıkıyorum, çıktım, şimdi eve gitmem gerekiyor, işte okul, işte ne bileyim, yani böyle bazı normal günlük yaşam içerisinde e, içerisinde ortaya çıkan bazı sorunları gündemleştirerek e, katliamın önünde e, set çekme imkanımız e, ortada kalkar. Bu, yani ben bu tehlikenin altına çizmeye çalışıyorum.
Evet.
E, Kürtler bu konuda gerçekten de daha fazla sorumlu davranması gerektiğini düşünüyorum yani.
Peki. Peki Heval Fuat, çok teşekkür ederim. Yayınıma katıldın. Çok önemli değerlendirmelerde bulundun. Teşekkür ediyorum tekrar. Evet değerli izleyiciler, e, konuğum e, gazeteci, yazar e, Fuat Kav'la e, Türk işgalciliğine e, karşı direnişi de konuştuk. Daha doğrusu e, Sayın Kav, e, Türk devletinin artık kontra bir devlet olduğunun altını çizdi. Bu kontra devlet olmasındaki gerekçesinin de zayıflamış olduğu, artık bitmek üzere olduğunu belirledi ve işte bu biten iktidara, bu biten faşizme karşı Kürt halkı ve dostlarının özellikle Avrupa'da e, alanlarda e, Aralıksız, kesintisiz alanlarda olması, direnişi yükseltmesi gerektiğinin altını çizdi. Biz de e, şimdilik e, yayınımızı sonlandıracağız. Özel yayınımız, bu konudaki özel yayınımız devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.
Manastır, din görevlilerinin ve kendini dine adayan kimselerin bir arada yaşadığı dini yapıdır. Hristiyanlıkta, Budizm'de ve Hinduizm'de önemli bir yer tutar. Genelde şehirden ve uygarlıktan uzakta ulaşılması zor alanlara kurulurlar. Bunun amacı inzivaya çekilen kişilerin beşeri sorunlardan olabilecek en az düzeyde etkilenmesi ve şehirlere yapılacak olası askeri saldırıları en az zararla atlatmaktır.
İyi akşamlar değerli izleyiciler. Özgür Gündem'e hoş geldiniz.
Olof Palme cinayetinde Kürtlerin rolünün olmadığı açıklaması ne ve davanın kapatılması ne anlama geliyor? Palme cinayeti ardından İsveç ve Avrupa Kürtlere karşı nasıl bir politika değişikliğine gitti? Cinayetin P K K'nin üzerine atılmasının nedenleri nelerdir? Bu komplo Kürt halkının özgürlük mücadelesini nasıl etkiledi? Yarattığı sonuçlara bakıldığında Kürtlerden bir özür yeterli mi? Davanın kapatılması P K K'nin Avrupa terör örgütleri listesinden çıkarılması sürecini nasıl etkiler? Bütün bu soruları Özgür Gündem programında siyasetçi Bayram Kaya, siyasetçi Hasan İnce ve hukukçu Mahmut Şakar değerlendiriyor. Selim Günenç'in hazırlayıp sunduğu Özgür Gündem bu akşam saat yirmide Medya Haber T V'de.
Özellikle geçtiğimiz süreç açısından, yaşadıklarımız açısından e, gerçekten de e, hepimize, sadece Rojava parçası için söylemiyoruz, bütün Kürtlere aslında Kürt halkının dayattığı ulusal birlik e, anlayışını bu şekilde pratiğe geçirmek anlamında çok anlamlı, önemlidir. E, tabii başarılarını bunu gerçekleştirdiler. Sonuç alma noktasında da e, hep inşallah birlikte bir sonuç alacağız o alanda. E, genel anlamda şunu söylemek lazım. E, şimdi Rojava